Hepinize selamlar arkadaşlar. leuke M L B B kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlerle tekrar bir sıralı gameplay videosuyla daha karşınızdayız. Birçok her oyuncu için söylüyorum tabii ki de bunu da. Ben artık içeriklerimi gece yarısından sonra çekmeye falan karar verdim. Bu sebebini de şu şekilde söyleyeyim. Gün içerisinde herhangi bir şekilde bir boş vaktim olmuyor maalesef ki. Ya da olsa bile oyuna girdiğimde doğru bir oyuncuyla eşleşemiyoruz arkadaşlar, bildiğiniz üzere. O yüzden gece yarısından sonra olan saatlerde yapacağız. Örneğin ki mesela şu saatte itibaren söyleyebilirim ki sizlere. Saat tam tamına beşe çeyrek var arkadaşlar. Şu anda da bu saatte videoyu çekiyorum. Sebebi şu an uyku tutmamıştı zaten. Gün içerisinde bir yatış gerçekleştirdim. Ee, zaten bir yandan da işlerden neticesiyle de zaten e, rahatım. Ondan kafam rahat. Şimdi bir bakalım. Tekrar bir sıralı gameplay videosu çekeceğiz. Ve tabii ki bunu uzunlamasına atacağım. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rakipten çok güzel banlar gelmiş. Joy'un haricinde. Nolan hala banlanıyor. Ne hikmetse. Şimdi bir bakalım. İlk önce takımımızı biraz incelemek lazım. Şu an zaten iki Avrupa gibi gözüküyor ama Almanya'nın Yasin adında bir isimleri de olduğunu pek zannetmiyorum. Şöyle bir takıma tekrar bakacağım tabii ki de bu durumda. Sizlerden de ufaktan bir ricam da olacak arkadaşlar. Biliyorsunuz çok güzel izlenmeler getiriyorsunuz ve bunun yanında ama like'larınız da önemli benim için ve yorumlarınız da önemli. Bu yüzden sizlerden ufak bir ricam var. İstek olarak bir video istiyorsanız arkadaşlar bunu yorumlarda belirtebilirsiniz ki ben de ona göre bir video çekeyim sizlere. Yani troll bile olur, fark etmez. İstiyorsanız yani ne bileyim size bir tane örnek vereyim. Angela'ya A D kas ya da Vexana'ya tank kas ya da Chloe'da full A P hasarı kas filan gibi böyle birçok öneriler sunabilirsiniz. Ben de bunları çekeyim. Sizlerin o huzurunda haberiniz olsun. İstek üzerine çekeceğim bu saatten sonra. Şöyle bir bakalım. Şu an Lolita filan avacıva arkadaşlar. Hem Minotaur var hem Link var. Bu ikisi beni hem sıkıntıya sokar. Ruby de bir de ultisiyle beni bozma ihtimali var. O yüzden biraz kafayı esneyince gitmeye çalışacağım. Yani bu durumlarda ne kurtarabilir bizi? Bir bakıyorum da. Takımımdaki ormancı Yin. Yani Angela alsam bir şey yaparlar mı diye düşünüyorum da. Fazla A P olur muyuz? Denemekten zarar gelmez. Bir Angela daha oynayalım. Zaten şöyle bakabilirsiniz zaten. sekiz üç yirmi altı. Yani bu oranı nasıl yaptın da bu şekilde oynayabiliyorsun diyeceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi yani ben oynarım da takımım rezalettir. E bunu da zaten sizler görüyorsunuz. Görmeyenleriniz olursa da ona bir şey diyemeyeceğim.
Şöyle bir takıma tekrar dönelim. Buraya saf gider mi? Gider. Bruno, Link.
Asıl gösteri başlamak üzere.
Hmm. Burada pek uymadı. Aslında burada Lolita giderdi. Ama dediğim gibi Link e, Lolita'yı counterlar arkadaşlar. Yani zorlama durumunda Link ve Paquito'nun gibi olan karakterler olabildiğince aşırı bir şekilde diyeyim size zorlar Lolita'yı. Yani hiçbir şekilde fayda sağlatmaz. O yüzden burada tercih etmedik. Yine bir Angela. Yani Angela, Angela, Angela diye diye kurtulamadım bir türlü şu maçtan. Aslında benim amacım burada biliyorsunuz ki oyunları kazanmaya çalışmak. Yani illa bir görsel şov yapmak değil ama göstereceğiz. Bakalım. Çoğu değişik. Ülkeler Cellat altmış bir. Biraz değişik. Yani isimler bazen tanıdık geliyor ama çalıntı mı artık bilemiyorum. Yani öyle bir isim de vardı Cellat altmış bir diye ama takımımıza bir bakalım tekrar. Gayet iyi. Yani Claude hiçbir zaman benim takımlarımda değil. Yani oyun içerisinde Claude'u gördüğüm zaman Claude benim için basit hedef anlamına geliyor ama niyeyse millet Claude alıyor deli gibi.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Biraz değişik ama
Minyonlar doldu.
tekrardan bir göreceğiz bakalım nasıl bir oynama tarzları olacak. Biraz tryhard oynayalım diyorum sizce nasıl? Umarım hoşunuza gider. Şu maviden başladık ama. İlk başta ne kasacağız biliyor musunuz? İlk önce şu şeytan ayakkabısını bir çıkmaya çalışalım. Şeytan ayakkabısı bizim mana tüketimimizi biraz kısıtla şey yapar. Nasıl kısıtlar demişim. E, arttırır. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Sonradan şey yapabiliriz zaten. Değiştirebiliriz. Late'e kalmayacak açıdan direkt değiştiririz. Büyülü ayakkabıya dönüş yapabiliriz gibime geliyor ama şuradan arkadaşı dürtüyorum ama bayağı bir dürttük. Canlıyoruz canlıyoruz ama X P C de geldi buraya kadar. Bizi zorlarlar. Bir de mana tüketildi artık, yani hiçbir şeyim de kalmadı. Hoppa. Zoraki yolarla. Ah, ah manam gelmişti ne güzel. Ay. Artık mana da kalmadı. Hiçbir şeyim kalmadı. Mecbur çıkacağım yani. Çıkmazsam öleceğim. Onu biliyorum. Bu arada kilimizi kim almış? Guniver toparlamış. O T F sırasında hiç kontrol bile etmedik ama dur bakalım. Şuradan bir bakayım. Guniver ezebilir mi diyeceğim de zor be. Ruby ezmesi biraz zor gibime geliyor. Smite mi attı bizimkisi? Kaplumbağa çıkarken smite atmak ne demek hocam ya? Link var karşıda, öyle gus musla bir şey değil de yok. Link yani abi. Allah kahretmesin, yanlış yere attık. <laughs> Salaklığa gel.
Elimin ayarına sokayım. Hocam seni ben nasıl çıkaracağım onu düşünüyorum şu anlık. Fiskesini aldık.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli.
Güzel yakaladın da anneni öpecekler gibime geliyor. Lingi aldı herhalde içeriye. Evet, Lingi almış içeriye ama bir yere kadar almış.
İnsanlara yardım etmek.
Kesemedi bence onu. Çünkü benim de bir şeyim kalmadı. Of, fena vuruyor bu ya. Herhangi bir skinle kafa atarsak öldük. Ama manası yok Allah'tan. O yüzden beni kesme olasılığı da düşük. Şöyle bir şey yaparız. Tamam.
Yemek hariç.
Aldık. Dairesi şu an bakalım. Claude kaça kaç gidiyor? sıfır bir. Ultimiz açıldı. Şükürler olsun. Şimdi bir Vaha matarası bitirmemiz. Ardından da bir fani zaman yapıştıracağız arkadaşlar. Sonra da bir ayaz yapıştırırız. Duruma göre. Şu arkadaşı tekrar bir hayata döndürelim.
Boynun ağrıyacak.
Nana vardı bizde değil mi? Aynen.
Papi papi pu.
Yapışırsam onu keseriz diyecektim de sen atlayamadın. Sen atlayamadın. Tuttum o herif. Aha çok güzel. E, zıplattı. Ultin de mi yok? Ultin yoksa ne diye atladın koçum ya? E, buraya oynayacak bunlar. Claude gene öldü. Diyorum işte Claude pek işe yarayan bir hero değil benim gözümde ama alan alıyor abiciğim. Skill de atamıyoruz. Base'e dönmem. Yin yakalayamaz ki Ling'i.
Yapabilirim. Ee, yemek
Benim bildiğim kadarıyla yakalayamaz. Ultim on saniye var.
benim için insanlara
Yakaladık da ulti yiyeceğiz gibime geliyor. Yedik. Şöyle bir şey yapayım. Vallahi güzel yakaladık da. Güzel. Vallahi ölmeden çıkabildik. Bir de asistleri toparladık. Güzel oldu bence. Hadi hayırlısı bakalım. Pasifimiz de dolmuş. Pasif dediğim şu arkadaşlar. İyilik arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Arada Chloe'da da atayım diyeceğim de.
Tiki taka.
Arkadaş Chloe
Ustamın ipleri dolandı.
ne işime yarayacak onu düşünüyorum. Sadece kaçma mekaniği olarak kullanacaksam onun anlamı yok. Tamam. Ultime daha on saniye var arkadaş. Tamam, adam içeri aldı ama kimi aldı? Vale'yi almış.
Bana bakmayı kes. Boynun ağrıyacak.
Kaçma imkanı olmazdı zaten de. Haritadan bir yandan da bakıyorum.
Pipa pipa.
Chloe'da mı girecek? Guinevere'e mi girecek?
Papi papi.
Yapış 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 yap herife. Yapış herife. Bak can veriyorum sana, koş. Atlasan gene kes. Oğlum. Adam canını yeniledi ki koçum ya.
Pipa pipa. Her gün yeşil kal.
Bana düştü. Ulti yok ki hocam ya. Lingi iyi. Adamı alsın diye uğraştım da. Kill de bana düştü. Bu biraz kötü oldu. Yukarıyı da yardılar. üç sıfır gidiyor arkadaş ya. Bizim A D C pek iyi değil. Chloe'da gidiyorlar da. Oraya atlayamayız.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Orada da kimse yok. Abi burada başlarda çok tehlikeli ya. Tek atma olasılığı çok yüksek onun ya. Olmasa bir nebze de. Gene kaplumbağa çıkacak bu arada. Bizimkilerin bir an toparlanması lazım. Burada da kimse yok. Kaplumbağaya toplanacaklar abi ya. Şuraya bir toparlansanız. Gir hocam. Hadi. Ay. Abi Guinevere'e atladığımda normalde istenilecek tiptekiler. Yani Guinevere illaki der ki at Guinevere'e hesabı. Dingi kestim abi ya. O ölmesi lazım. Tüh. Guni swaplayalım. Lane'i verince bu şekilde oluyor işte.
İnsanlara yardım etmek.
Kaplumbağaya gidelim mi? Ne olursunuz kaplumbağaya gidelim de şu itemin parasını hızlı bir şekilde çıkaralım. Ne olursunuz ya. Hadi. Sakince oynamak istiyorum şu oyunu şu anlık. Bak sakin bir şekilde oyun. Oğlum salma şu kaplumbağayı. Ne olur al şu kaplumbağayı ya. Ne olur lan. Bak beni şey ettirme yani. Yani Floyd'a ultiyi atarım atmasına da.
Hocam. Yanlış yerlerde sürtüyorum. Hemen şuraya git. Of, asistleri kaçırıp kaçırıp duruyorum abi. altı asistten sonra durdum. Buna da attım, bu da bir şey yaramadı. Alamadık onu. Şu salağa bir gitmemiz lazım. Swapladı o kadar. Bu sefer de lane'i veriyor. Bak kuleyi veriyor üstüne.
Bütün ev işlerini yapabilirim. Yemek hariç.
Ölmeyiz. Anneni s- ya. Kaç vurdu? beş bin ya. Üf, Ayaz çıkacağız. Mecbur yani. Mecbur. Güzel. Şunu da alalım. Ultimiz hazır zaten bir anda atlamak için.
Gülümsemeye devam et.
Haritadan takip edeceğiz. Link sen oynama git belgesel falan izle. Olur koçum ya. Adamlar da zaten sana uygun olarak şey yapması gerekiyor zaten. Ne oldu? Angela girince bir anda götünüz mü kalktı? Ölmez o herif. Hocam T P var, sen T P'yi bırakıyorsun ya. Bunun derdinde ulti atmak var da. Biliyordum çünkü. Hadi. Hadi bak sana attım ultiyi. Yakalasaydım çok güzel olacaktı. Hadi. Oğlum bak normalde istersin şu Angela ultisini bana at bana at bana at diye atıyorum. Bu sefer de hiçbir şey yapmıyorsun.
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Yakaladı. Ultimin cooldown'unun dönmesi çok iyi oluyor da. Elim çok ısınık değil şu an Angela'ya. Yani videolarda görüyorsunuz ama onlar da böyle nasıl diyeyim size depo videosu yani eskiden çektikleri. Tarihlerine bakarak anlarsınız zaten de. Linki bayağı zorladık. Arkadaşlar. Bakalım nereye gitti. Linki aldı. İyi kesti. Hadi mide. Hortum atacağı o kadar belliydi ki yani kafam o yüzden rahat.
Bütün ev işlerini yapabilirim.
Tamam, Guinevere orayı itti.
Yemek.
Şimdi burayı da itmemiz lazım. Sonra arkadaş on iki olmasına az kalmış. Niye Lord yapıyorsun ya? on iki daha alsak ne olur yani?
Gülümsemeye devam et. Gülümsemek önemli bir şey.
Kim kaldı lan o arada?
Rakipsiz.
Hadi lan. Neyse birini de ben kestim. Diğerini de kestirdik. Fiskesini aldırdım. Bunu da stunlarız. Güzel.
Doktor payımı küçültmeye
Bu minyonlarla da bitmezse zaten oyunu sileceğim. Tamam, oyunu siliyoruz arkadaşlar. <laughs> Harbiden oyunu sileceğiz arkadaş ya. Hemen şunu alalım.
Takımın bir kule yıktı.
Ondan ölmedik de. Tamam, bu minyonlarla bitecek. <laughs> Amına koyayım. Oh. Of. Ne çok rahat ne kadar çok zor. Ya videoya başladığımda zaten söyledim size değil mi? Bak beşe çeyrek var diye. Şimdi saat tam beş arkadaşlar. Tam beş. Tam beşte çıkacak olan insanlar ancak bu kadar olurdu. Ve güzel bir maç performansı yaptık. Yani umarım hoşunuza gitmiştir. Yani hoşunuza gitmediyse de lütfen bunu belirtin yani. Ki ben de sizlere uygun güzel videolar çekmeye çalışayım. Yani istek üzerine çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Kafama yatan bütün e, yorumlarınızı dikkate alıp kalp de atacağım. Merak etmeyin, kalp de atacağız ama tabii ki de doğru bir şekilde paylaşırsanız yapacağım. Evet. Maç bu kadardı. Umarım hoşuna gitmiştir. Ve görüşürüz.